Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyse bir ay olmuş günlük videolarla sizin karşınıza çıkmayalı. Umarım bu süreçte iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Her şeye rağmen keyfiniz yerindedir diye umuyorum. Evet, birazcık bu süreçte ben de biraz böyle vitesi düşürmem gerekiyordu. Özelden çok soranlar oldu. Çok teşekkür ederim ilginize, sorduğunuz için. Beni çok mutlu ettiniz, doğrusu söylemek gerekirse. Evet, birazcık aileme daha çok vakit ayırmam gerekiyordu ama şu anda işler böyle biraz ufak ufak yoluna girmeye başladı gibi gözüküyor. Dolayısıyla ben de dedim ki artık çok uzun sürdü bu ayrılık. Hadi artık günlük videolara geri dönüş yapayım. Dolayısıyla niyetlendim. Bu pazartesiden itibaren artık günlük buluşmalarımıza geri dönmeye niyetlendim. İnşallah yine başka bir engelle karşılaşmadan eski tempoya yavaş yavaş dönmek istiyorum sevgili dostlarım. Tabii bu süreçte gökyüzünde birçok olay oldu ama size mutlaka aktarmam gereken birkaç konu var ki bunlardan bir tanesi Boğa burcuna geçen Jüpiter. Bu önemli bir süreç, bir yıllık bir süreç. Bir video bunun için yapacağım bu hafta sizler için. Bunun dışında Venüs tabii ki bu yaza damgasını vuracak olan Venüs retrosu var. Venüs Aslan Burcu'na geçiş yaptı ve burada Aslan Burcu'na retro yapacak. Bu gerçekten bu yazın en önemli konusu. Dolayısıyla bir videoda bununla ilgili gelecek. Ve daha yeni İkizler Burcu'na geçen Merkür'ümüz var. Bununla alakalı da özel bir video çekeceğim sizler için sevgili dostlarım. Ama bugün artık evet günlük videolarımıza dönelim istiyorum ve hadi gelin artık vakit hiç kaybetmeden bakalım 12 Haziran Pazartesi günü bizi neler bekliyor, gökyüzünde neler var merak ediyor musunuz? Aslında oldukça güzel böyle bir başlangıç yapacağız bütün haftaya. Bu pazartesi hiç böyle pazartesi sendromu yaşamayacağımız bir pazartesi olacak. Neden? Hemen konuya geçiyorum. Bakın şimdi şuradan başlamak istiyorum. Hatta şöyle bir deyimle açılış yapalım. Erken kalkan yol alır. Sevgili dostlar, bu deyim tam yerinde bu pazartesi günü için çok geçerli bir deyim. Neden? Çünkü sabah erken saatlerde Ay Koç burcundayken biz güne yeni başladığımız vakit Ay Venüs'le muhteşem bir açı kuruyor olacak. Dolayısıyla özellikle o sabah saatleri var ya, onları kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim. Birçok anlamda çok olumlu etki.
olumlu etkiler söz konusu olacaktır sevgili dostlarım. Şimdi ilk önce Ay Koç burcundayken nasıl bir ruh hali bize verecek? Buradan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle bakın, Koç burcu ateş, başlangıcı anlatan, her şeyin başlangıcını anlatan bize. Dolayısıyla yeni başlangıçlar yapmak için aslında ay kapanan fazda olduğu için yeni başlangıçlar için çok böyle uyumlu bir zaman olduğunu söyleyemem. Ancak hani bu hafta için planladığınız bir takım işler var ya, işte burada pazartesi hemen sabah saatleriyle birlikte hızlı bir başlangıç yapmak için işte burası oldukça uygun olacaktır sevgili dostlar. Ve buna hazır da hissedeceğiz çünkü çok enerji dolu olacağız. Tempo hızlı olacak. Güne hızlı başlangıç yapacağız. Haftaya zaten hızlı bir başlangıç yapacağız. Burası çok belli. Enerjimiz yerinde olacak. Bu da güzel ve çok çok da aktif olacağız sevgili dostlarım. Şimdi sabah saatlerde Ay Venüs'le trine açı kuracak ama öğlen saatleriyle birlikte Mars'la bu sefer yine aynı şekilde trine kuruyor olacak. Dolayısıyla işte burada hani işler peşinden böyle koşuşturmak gerekirse eğer gücümüz yerinde olacak. O tempoya ayak uydurabileceğiz ve aslında birçok böyle ıvır zıvır küçük bir takım işler, kaotik bir takım gelişmelerle başa çıkabileceğiz. Bu da çok önemli diye düşünüyorum. Bu anlamda oldukça verimli bir gün bekliyor bizi. Burası güzel ama mesela özellikle Venüs'ten birazcık daha böyle ayrıntılı konuşalım istiyorum. Çünkü Ayın Venüs'le olumlu açısı aslında bize hem parasal anlamda bazı fırsatları sunabilirken bir taraftan, diğer taraftan ilişkiler açısından da böyle hoş, keyifli zamanları da vaat ediyor aynı zamanda sevgili. Tabii bu Venüs Aslan'da, bunu da unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla aslında böyle gösterişli, şaşalı, ön planda olmayı seven bir Venüs var karşımızda gökyüzünde. Pırıl pırıl parıldıyor bu arada gökyüzüne şöyle bir akşamları özellikle bakmanızı tavsiye ederim. Muhteşem görüntüsü var şu aralar. Dolayısıyla bunu da kaçırmayın bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi bu Venüs mesela güzellik, estetik gibi konularla alakalı yine olumlu etkiler sunuyor. Şimdi hanımlar için söylemek istiyorum. Önümüzde tabii Temmuz, Ağustos, hatta Ekim'in ortasına kadar bir retro süreci olacak ve burada işte güzelliktir, estetiktir bu tarz konular için çok uygun zamanlar bulmak zor olacak. Dolayısıyla hazır mesela bu pazartesi için gerçekten hani bir kuaför ziyareti ya da daha farklı böyle işlemler oldukça uygun bir gün olduğunu söylemek isterim. Güzellikle alakalı, estetikle alakalı yapacağınız bütün girişimler için aslında hiç de fena olmayan bir gökyüzü var, bilginiz olsun. Bunun dışında ilişkiler açısından da yine böyle Duyguları dile getirmek açısından ne bileyim belki de bir hediye almak için, bir hediye vermek için özellikle partnerinizle böyle daha böyle uyum ve ahenk yakalamak adına yine bugünü kullanabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi birazcık da bir günün sonunda böyle daha geç saatlerde şöyle minik dikkat etmemiz gereken bir etki olacak gökyüzünde. O da Ay Şiron'la kavuşacak. Burada bazı böyle duygusal yaralar alma ihtimalimiz olabilir. Burada biraz dikkat etmek lazım bu anlamda. Ama bunun dışında aslında Ay Şiron kavuşumu aynı zamanda aslında şifalanmayı da anlatabilir sevgili dostlarım. Özellikle sizin doğum haritanızda eğer Şiron'un konumu olumlu açılar kuruyorsa kişisel gezegenlerinizle mesela ya da ışıklarınızla, burada bazı böyle duygusal derin yaralarla alakalı ya da belki de gerçekten tam anlamıyla fiziksel anlamda, fiziksel sağlığınızla ilgili bir takım sorunlarla alakalı böyle güzel etkiler yaşamanız da mümkün olabilir. Şifalanma süreci yaşanabilir. Birazcık da bu hani yara mı alacağız yoksa şifalanacağız mı? Bu noktada biraz da bizim seçimlerimizle alakalı ve bizim belki farkındalık düzeyimizle ya da olaylara verdiğimiz tepkilere bağlı olarak bu durum değişebilir sevgili dostlarım. Bu sebeple zaten, evet, tam da bu sebeple aslında ben hani başta dedim ki burada birazcık dikkat etmemiz gerekecek. Şimdi mesela hani akşam saatlerde böyle hafif sıkıntılı bir durum oluşursa eğer ya da biraz böyle negatif enerji yükselmeye başlarsa özellikle ilişkilerde, burada biraz dikkat edersek eğer bu negatif enerjinin artmamasına özen gösterirsek, bunun için gerekli adımları atarsak, davranışlarımızı da buna göre belirlersek eğer aslında tam ters orayı bertaraf edip tamamen tersine döndürebiliriz. Bu süreci şifalanmaya doğru döndürebiliriz aslında sevgili dostlarım. Bunu da özellikle söylemek istedim ve unutmadan son olarak videoyu kapatmadan önce şunu söylemem lazım. Hatırlatmam gerekiyor size. Şimdi bu pazar günü Venüs ve Jüpiter arasında bir kare açı netleşti. Pik bir etkiye ulaştı. Ancak bu pazartesi de aslında etkisi hala devam ediyor sevgili dostlarım. Buna da dikkat etmemiz lazım. Ne açıdan? Bakın fazla harcama yaptırabilir. Bir kere buradan başlamak gerekiyor. Çünkü burada Venüs çok devrede. Ay Koç'tayken çok böyle heyecanlıyız, çok enerjiyiz.
Birçok şey halletmek isteyebiliriz. Bu hani parasal konularla alakalı olabilir ya da gerçekten kozmetik alışverişi, ne bileyim bir takım işte böyle yine üstümüze başımıza kendimizi güzelleştirmek adına bir takım harcamalar olabilir ya da biraz açıkçası keyifle alakalı bir kare açısı bu. Hani böyle keyif için para harcamak isteyebiliriz. Gaza gelip riske de girebiliriz. Tam olarak hani cüzdanımızdaki paraları iyi muhasebe etmeden fazlasıyla açılabilir sevgili dostlarım. Özellikle hani ben size şöyle söyleyeyim, büyük bir ihtimalle işte geçen hafta sonu ve önümüzdeki bütün hafta boyunca aslında diyebilirim ki mesela tatiller planlanmıştır. Tatil için belki de harcamalar yapmışsınızdır. Yeni böyle yaz sezonu için bir takım kıyafetler alınmıştır ya da alınmak isteniyordur şu anda. Bilmiyorum sizde durumlar nasıl ama gökyüzü böyle bir etki veriyor. Dolayısıyla tabii ki harcayalım, tabii ki keyif alalım. Keyfimize para da harcamamız gerekiyor zaman zaman, o da bizim hakkımız. Ancak buradaki muhasebeyi çok böyle kaçırmamak gerekiyor ki daha sonra pişman olmamak için tabii ki de. Bu açı biraz böyle yemek hani açısından da bizi zorlayabilir. Biraz böyle tatlıları kaçırabiliriz. Yine böyle keyif için harcama artabilir dediğim zaman aslında burada biraz da şeyi de kastediyorum burada. Hani yediklerimizi ve içtiklerimizi de kastediyorum. Dolayısıyla hani burada da biraz dikkat edersek nihayetinde yaz da geldi artık. Fazla kilo da almaya hiç gerek yok. Ki fazla para harcamaya da gerek yok bence. Her şeyin ölçülü olması en doğrusudur diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Yorumlarda bana yazarsanız sevinirim. Acaba aynı fikirde miyiz? Merak ediyorum bir taraftan. Evet sevgili dostlarım, ben videoyu burada tamamlayayım. Hangi günü konuştuk? 12 Haziran Pazartesi gününü konuştuk ve umarım yine yarın akşam görüşmek dileğimle. Bu hafta içi her gün sizler için birer video çekmeye niyet ettim. Dediğim gibi Merkür İkizler transiti, Venüs Aslan transiti, Jüpiter Boğa transiti ve bu hafta, daha doğrusu bu hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu çok önemli bir yeni ay var. İkizler Burcu'nda, bununla ilgili de bir video çekmek istiyorum. Dolayısıyla neredeyse haftanın her günü YouTube kanalıma birer video çekiyor olacağım. İnşallah diyelim. Dolayısıyla hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Lütfen hemencecik abone olun. Bu hafta böyle video bombardımanı geliyor sevgili dostlarım.
Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yine burada görüşelim, tamam mı? Sevgiyle kalın.